Merhaba arkadaşlar, bahar havası artık kendisini iyice hissettiriyor. Hatta yazı bile aratmıyor. Ama şunu unutmayalım, önümüzdeki günlerde kışa doğru dönüş yapabiliriz. Sizlere bu videomda detaylı bilgiler vereceğim. Hangi şehirleri, hangi tarihlerde neler bekliyor, çarpıcı iddialarda bulunacağım arkadaşlar. Buraları geçmenizi tavsiye etmiyorum. Çünkü hepinizi yakından ilgilendirecek konulardan bahsedeceğim. Öncelikle bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Karadeniz, İç Anadolu ve Doğu Anadolu bölgelerinde kar yağışı bekleniyor. Hatta Marmara'nın yüksek kesimlerinde de kar görme ihtimali var. Sıcaklıklar kar sınırına kadar düşebilir. Bu da demek oluyor ki kar yağmasa bile hava soğuyacak. Mart ayında sürprizler kaçınılmazdır deriz ya. İşte bu yüzden özellikle Karadeniz, İç Anadolu ve Doğu Anadolu'da kar yağışı, hatta beyaz örtü bırakacak kadar yoğun bir kar görülebilir. NOAA'nın verilerine göre Mart ayının ilk yarısı kurak geçiyor. Birçok bölge yağış aralığı azlığıyla karşı karşıya ve barajlardaki doluluk oranları da bunu gösteriyor. İstanbul'da doluluk oranı %75-80 civarında. Fakat iç bölgelerde durum daha da kötü. Şimdi ise kar simülasyonuna bakalım. Haritaları incelediğimde haritalara göre Orta Karadeniz'de sıcaklıklar 25-26 dereceye kadar çıkacak. Bu bölgede henüz kar yağışı yok. Ancak sıcaklıkların çok yüksek olduğunu görebiliyoruz. Bu hafta sonu sıcaklıklar oldukça yüksek olacak. Samsun ve İstanbul'da 22 dereceyi, başkent Ankara'da 25 dereceyi geçecek. İzmir 27-28 dereceleri görürken Adana'da 31 dereceye kadar çıkacak. Ancak 17, 18 ve 19 Mart'ta sıcaklıklar düşmeye başlayacak ve kar yağışı beklenen bölgeler belirginlenmeye başlayacak. Karadeniz, İç Anadolu ve İç Ege, Marmara'nın doğusu ve Doğu Anadolu'da kar geçişleri yaşanabilir. Kar birikmesi beklenmiyor ama önümüzdeki günlerde bu konuda daha fazla bilgi paylaşılacak. Sıcaklıkların ne kadar devam edeceğini görmek için bu kar haritası üzerinde sıcaklıkları takip edebiliriz. Diğer taraftan yağış durumu neredeyse tüm yurtta yok. Sadece bazı bölgelerde parçalı bulutlar olacak. Güneyli rüzgarlar etkili olacak. Bu da tozu beraberinde taşıyacak ve hava kalitesini düşürecek, sis olanağı çok çok yüksek. Önümüzdeki hafta pazartesi, salı ve çarşamba günlerinde gelecek yağışlar da çamurlu olabilir. Yağış miktarı çok fazla olmasa da Marmara'nın yüksek kesimlerinde özellikle İstanbul'da karla karışık yağmur görülebilir. Bu da daha çok gecelere etkili olacak. Yüksek sıcaklıkların ardından özellikle İstanbul'da 48 saat içinde büyük bir sıcaklık düşüşü yaşanacak. Bugün 24-25 dereceye kadar çıkan sıcaklıklar hızla 7-8 dereceye birden düşerek 17-18 derecelere inecek. Bu ani değişim oldukça sert olacak ve gece daha da düşüş gösterecek. Bu durumun ne kadar süreceği ve nasıl değişeceğiyle ilgili bilgi verebilmek için birkaç gün bekleyeceğiz. Cuma günü İstanbul sıcaklığı 24 dereceye kadar yükselecek. Fakat ardından pazartesi günü öğleden sonra yağışlar başlayacak ve salı çarşamba günü sıcaklıklar belirgin şekilde azalacak. Ankara'da da durum benzer şekilde. Güneşli ve açık hava sıcaklık artışına yol açacak. Fakat Afrika üzerinden gelen toz taşınımı özellikle Ege ve Batı Akdeniz'de hava kalitesini olumsuz etkileyebilir. İç Anadolu ve Batı bölgelerde de toprak ve toz taşınacak. İzmir'de de sıcaklıklar hafta sonunu zirveye çıkacak ve cumartesi günü 27 dereceyi bulacak. Adana'da ise sıcaklık 31 dereceye kadar çıkacak. Bu dönemde yağış beklenmiyor. Ancak ilerleyen günlerde sıcaklıklar sert bir şekilde düşecek ve 15 derecelik bir azalma yaşanacak. Bu soğuk hava Karadeniz, İç Anadolu ve Doğu Anadolu bölgelerinde kar yağışına neden olacak. Marmara'nın yüksek kesimlerinde ise sert bir soğuk dalgası görülecek. Önümüzdeki hafta sıcaklık değişimleri ve hava koşullarındaki bu büyük farklara dikkat edilmesi gerekiyor. Kendinize dikkat edin. Kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle.